Evet sevgili arkadaşlar, bu devlet daireleriyle ilgili birçok mesajlar aldım. Şimdi benim sözüm işini yapanlara değil, işini safsaklayanlara, işini yapmayanlara, kaytaranlara, mesai saati içerisinde işte orada burada gezenlere, dışarıda olanlara sözüm. Şimdi böyle mesajlar gelince biz de bir iki devlet dairesini gezelim dedik. Yani çıktık, saat 11 olmuş. Efendim müdür makamında yok. Efendim şefe bakıyorsun, şef yok, müdür muavinleri yok. Memurlar kendi havasında, buna benzer. O bir daireye gidiyorsun, yine müdür yok. Efendim şefi yok, müdür muavini yok. Yani bir konu konuşmak istiyorsun, muhatap bulamıyorsun. Ondan sonra bakıyorsun saat 10.30 olmuş. Efendim memurlar toplanmış, masayı kurmuşlar. Efendim işte kahvaltı yapıyorlar mesai saati içerisinde. İşte efendim elinde iş işleyeni, cep telefonuyla oynayanı, sakız çiğneyenleri var. Zaten o kıyafet serbestisinden dolayı kimin memur, kimin ne görev yaptığını içeride kovboy gibi gezenler var. Efendim işte saçını uzatmış, topuz yapmış, küpeyi takmış falan, buna benzerleri var. Efendim ama en önemlisi ne lazım biliyor musunuz arkadaşlar bize? Bir tane İlhan Atış lazım. Hani bizim İlhan Atış valimiz döneminde bir gün sabah erkenden şalvarını giymiş, kasketini takmış. Efendim işte incirle sağlık ocağını denetlemeye gitmiş. Onu duyan bütün devlet daireleri teyakkuzda. Yani her an İlhan Atış gelecek gibi çalışıyorlar. İşte bize öyle bir vali lazım. Ha, valilerimiz güzel. Yani yetişebiliyorlar. Belki yetişemiyorlar. Ama nedense hani İlhan Atış vali bir gün böyle yapmış arkadaşlar. Bu bir Adana'nın gerçeği. Hani bir o rahmetli Yazıcıoğlu valimiz vardı. O da öyle yapardı. Yani tebdili kıyafet yapıp işte resmi daireleri, hastaneleri, sağlık ocaklarını gezerdi. Tabi o bir efsaneydi. Bunun gibi. Ha bugünlerde de böyle olsun mu? Olsun, ben isterim. Çünkü bayağı artık böyle insanlar safsaklamaya başladı arkadaşlar. Yani belediyeye gidiyorsun, bir şey yok. Bir yere gidiyorsun, bir şey yok. Yani çalışan memur veya şefi, müdürü onlar ayrı. Onlar birkaç tane. Ama bunlara dikkat edelim. Yani bunlar önemli. Yani bazen görüntü falan da alıyoruz ama ben onları yayınlamak istemiyorum arkadaşlar. Yani ayıptır, günahtır. Yani herkes işini yapsın, gücünü yapsın. Ama bilin ki bak şimdi her dairede zaten kameralar falan var. Yani desek ki şu dairede böyle işler dönüyor. Şurada insanlar işini safsaklıyor. Şu görevine gelmemiş böyle. Açarlar, bakarlar, yine seni tespit ederler. Yazıktır, günahtır. Yani bana gelen telefon belki başka yerlere de gidiyordur. Yani kimse işinden olmasın, ekmeğinden olmasın arkadaşım. Herkes görevini yapsın, vatandaşlar rahat etsin.